Se-
Video çek, video.
Göbek ya dolu nedavitin çünkü
Tamam.
Evet.
ben yani zorlamıştım.
Şimdi Tizeki köyünde, Akyumak köyü, Akyumak köyünde işte e, şu an e, yaklaşık bir altıncı evimizdir.
Mugoyan Mugoyan pavrata da sıkıntı.
Anahtar teslimi yaptığımız altıncı evdir. E, biz bunu e, işte e, Hacı Kemal Çağlar'a yapmıştık. Naim, e, Naim Bey'e yapmıştık. Oktay Can Türk'e yapmıştık. Anahtar teslimi. Bu da Hüseyin hocamızın evidir. Hüseyin hocamızın e, biz anahtar teslimi işte böyle bir ev inşa ettik ona. İşte etraf duvarlarını falan yapıyoruz. Bahçe düzenlemesini, e, altyapısını yapıyoruz. Şu anda o bölgedeyiz. E, işte bizim irtibat numaramız, size irtibat numaramız böyle. Biz Iğdır ve ilçe köylerde anahtar teslimi inşaat işlerini inşa ediyoruz. Ee, bizim e, irtibat numaramız beş yüz otuz yedi üç yüz doksan yedi on altı seksen sekiz. Ee, bir daha tekrarlayayım. beş yüz otuz yedi üç yüz doksan yedi on altı seksen sekiz irtibat numaramız. Ee, inşaat işlerimizi her zaman e, yapmaya hazırız ve her zaman böyle anahtar teslimi yaptığımız, yapacağımızın her zaman teminatıdır. Her zaman tertemiz işlerimizi her zaman yapıp böyle şa-, ev sahiplerine teslim ediyoruz. Ee, Allah'ın izniyle bundan sonraki işlerimiz de var. Onları da takipte e, paylaşacağız, takip edebilirsiniz. Her zaman e, ev sahiplerinin istediği şekil boyaları ve çatı düzenleri ve ön balkon mermerlerini her zaman ne istediklerini aynen öyle dizayn e, donatımlarını yapıp bitiriyoruz. E,
Evet Mahmut Bey, bu evin e, yanında ekstra ek yaptığınız e, faaliyetleriniz var mı?
bu evin yanında ekstra ek faaliyetlerimiz işte bu ihata duvarın e, etrafındaki duvarların e, yapıp bitireceğiz. Altyapısı, postatif çukuru, çeşme su e, bağlantısı, duvar üstündeki ışıklandırma yapılacak. E, tabii ki bunlar ışıklandırma bitirdikten sonra bunların da bir resimlerini falan paylaşacağız. E, işte bu şekil. E, bahçe duvarı, e, bahçe kapısını yapacağız tabii ki. Şu anda e, bu aşamadayız. İleriki zamanlarda bu şeylerimizde, bu paylaşımlarda e, bunları paylaşacağız. Onları da tabii takip edip bakabilirsiniz. Her zaman da işlerimizi titizlikle yapıyoruz ve her zaman e, müşteri memnuniyetini her zaman kazanıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz Mahmut Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.